Canlarım selamlar. Bugün e, G T A Fall of Vice City'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vice City zombi cehenneminde, kıyametinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, bu arkadaşla bir alışverişe çıkacağız. Frank'le yani. Yardımın için tekrar teşekkürler diyor. Sen olmasaydın ne yapardık? Yani ne olurdu bilmiyorum diyor. Ama yap-, şu an yapmamız gereken çok şey var. Hiç yemeğimiz kalmadı. Eğer ki insanlar yakında acıkırsa bu iyi, iş iyi olmayacak diyor. Şehir neredeyse yağmalandı ama bir yer biliyorum. E, radyoda, radyoda duyduğuma göre e, o süpermarketin yönetiminde şey varmış. E, paralı askerler varmış. Ama bedava vereceklerini zannetmiyorum. Silah karşılığında yemek alacağız. Yani takas yapacağız. Bu çok tehlikeli olabilir diyor Jason. E, ama tek yol buysa başka çaremiz yok diyor. Her şey için hazır olmalıyız. O yüzden tetikte ol dedi Jason. Tamam. Ee, kamyona her şeyi yükleyeceğim. Kamyona her şeyi yükleyeceğim ve gidebiliriz ondan sonra diyor. Hadi bakalım. Evet. Ee, bir tane süpermarket var. Daha doğrusu süpermarket küçük aslında bakkal gibi bir yer var. O bakkalı da paralı askerler e, tutmuş, rehin almış. Onların yön-, elinde yani. Yemekleri var ama bedava yemek vermiyorlar. Vermezler yani. Zaten neden versinler ki? Bir de o var. Ee, biz de onlara silah karşılığında vereceğiz. Silah vereceğiz, yemek alacağız. Bakalım ne tür sıkıntılar, yine belalar bizi bulacak. Çünkü zombilerden daha tehlikeli bir şey varsa o da insanlar anasını satayım. Zombileri eze eze gidiyoruz. Yağmurda da fena kayıyoruz. Link açıklamada olacak canlar. İlk defa izleyecek olanlar için söylüyorum. Link açıklamada herhangi bir e, ek G T A Vice City bir şey vesaire gerek yok. İndiriyorsunuz, açıp oynuyorsunuz. Bu kadar basit. Bazılarında açılmıyormuş, ekran gelmiyormuş. Şimdi şöyle, bunun açılma sistemi biraz tuhaf bu Fall of Vice City'nin. Açtıktan sonra e, ekranda herhangi bir şey olmuyor. Siz zannediyorsunuz ki hani bu crash attı veya hiç açılmadı. Ama abi şu mouse sol tıka bastığınız zaman oyunun ekranı geliyor. Yani oyun açılıyor ama aslında altta bir altta yani. Hemen altı alıyor, bir şey oluyor. Ekrandan gidiyor yani. Böyle saliselik ekranı geliyor, sonra işte Windows tuşuyla aşağı altı alıyorsunuz, aşağı alıyorsunuz, öyle oluyor. Kendiliğinden oluyor yani o. Onun için biz bir tane mouse sol tıka basıyorsunuz, sonra oyun ekranı tekrar kendine geliyor. Sıkıntı olmuyor. Yani eğer ki herkesin sorunu böylesi, bilmiyorum. Ey arkadaşlar, sizinle anlaşma yapmaya geldik. Silahlarımız var sizin yemeğinize karşı takas için.
Peki ya senin hayatınla e, takas yapsak nasıl olur? Neden her şey böyle ol- olmak zorunda? Frank, siper al.
Look, I
Dur lan. Ben sıkarım onu. Niye sıkılmıyor? Tamam.
if I heard
Nereden geliyor? Ya abi şaka mı bu ya? Patlayan parça üstüme geldi ve beni yaktı. Şaka. Şu anlık yaşıyoruz. Şu anlık yaşıyoruz ama. Öleceğiz şimdi. Derken şu anlık. Burada ölürüz ama net ölürüz bunu. Bunda biraz, bunda da ölebiliriz. Ölebiliriz. Hadi sık sık sık. Çok oynuyorsun. Çok oynuyorsun. Çok oynuyorsun. Çok oynuyorsun. Çok oynuyorsun şunu. Şu motoru çok oynatıyorsun kanka. Tamam. Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok. Ya salak salak Vice müzikleri çalmasın ya. Niye çalıyor abi Vice müzikleri ya? Tamam, şu an sorun yok gibi. Bu biraz çetin ceviz bir görevdi ya. Düş artık, düş düş. Bir tane daha geliyor değil mi? Motor ile gelen bir kişi de mi, daha mı var abi? Gelecekler sanki ya, dur. Bu ne oğlum yolun ortasında ya? Ne güzel de rahat dönüyoruz. üç yüz altmış derece dönebiliyorum bak. Oha, nasıl geçtin lan oradan? Kralsın he.
İyi iş adamı. Gör Görünüşe bakılırsa onları kaybettik. Askeri helikopter iyi görünmüyor diyordu. Ananı avradını, ne oldu buraya? Harbiden de ne oldu yani? Hayatta kalan birileri var mı? Bakmamız lazım. Anasını bellemiş de bizim base'in. Yerimiz ifşa almış. Mission passed. Nasıl passed lan? Şu vaziyete rağmen passed mi? Oğlum. Hala bu yatakta kaydedebiliyorsak. <laughs> İlginç vallahi. Neyse kaydet ama yapacak bir şey yok. Kanka ne oldu burada anlat ya. Karanlığın yükselişi. Öksürüyor. Herkesi öldürdüler. Ve sadece beni öl- ölüme terk ettiler. Ama hayattayım. Sadece tek ben. Siz gittikten hemen sonra geldiler diye ortaya çıktılar. Fabrika saldırı altında. Savaş vaziyeti aldık. Abi vuruyorum ama. Hani vuruyoruz ama. E, durum ne şimdi? O duvarların üstünden falan tırmanıyorlar. Öleceğiz. Ölmedik. Ama şu an ölmedik yani. İyi bir yere geçip koruyalım diyor. M altmışı al ve şu helikopteri indir. Helikopter kullanıyorlar diyor. Öldük öldük öldük. Gene vurdum. Şimdi helikopterin kendisini mi tamamıyla vuracağım? Vurdum. Oo, aşağıdan da birileri vuruyor lan. Ananı avradını yani. <clears throat> Alevli parçalı şöyle etrafı yayılıyor, o sıkıntı. Buna da öleceğiz çünkü canımız on yedi kaldı. Ananın, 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 ananın. Zaten o beyaz ışık hüzmesi geldi Samanyolu. <laughs> Oo, yakalamışlar. Büyük bir hata yaptınız. Al, Hurriya'yla uğraşarak büyük bir hata yaptınız diyor. Şimdi acı çekmenin keyfine bak. Bombaları yerleştirin. Bu fabrikayı gömün.
Ananın, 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 ananın. Oo. Ona, o insanlar kimdi bilmiyorum. Bir, bir tür paralı askerlerdi. O enfekte zombiler buraya doluşmadan önce güvenli bir yere gitsek iyi olur diyor. Derken gene bunlar İ-, inmem lazım, inmem lazım. Ama onları vuracaklar. Vurdular değil mi? Fail gene. Evet, gene fail. Bunları haklamam lazım. Ama inerek olmuyor bu. Mecbur aslında inerek tek... Ya oğlum ne oluyor be? Mecbur inmem lazım. Sen burada bunları sıka dur. Güvenli bölgeye aldım seni. Oradan zombilere mi sıkıyor? Aynen. Buradan işler mi lan? Abi bu tararken titriyor değil mi? Hani harbiden titriyor. Güya işte gerçekçi sıkıyor anasını satayım da yani. Gitti o. O gitti, o gitti. Ana, ana zombiler. Ya zombilere mi öleceğiz ya? Ya abi bu ne? Lan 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 dur dur bana gelin, bana gelin. Şu reload'u yap, reload'u yap. Tamam tamam tamam. Çık çık geri gel. Aa bu geri niye gelmiyor? Aferin sık. Oğlum bir tane daha var. Kaç tane var? Birini indirdik. Ana bir tane daha gelmişler. Dur. Bu hiç iyi değil ya. Ha bu hiç iyi değil. O da gitti. O da, o da gitti. O da gitti. Ya abi durum vahim ya. Bu ne? Ağır çekime mi aldık? Dur ağır çekimi aldık. Ha. Slow motion yes. Sıkma sıkma. Bana sıkma. Bana sıkma. Bana sıkma sakın. Sakın bana sıkma. Sakın bana sıkma. Ana nereye gidiyorsun? Bu mermiler nereye gitti? O mermiler nereye gidiyor? Gitti. O da gitti. Kaçarız. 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 Let's go. Let's go. Let's go. Hadi. Tamam tamam tamam. Bas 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 bas.
Buradan defol, bu şehirden defol gitmeliyiz. Bize yardım edecek adam biliyorum. Boat yerde git, yani limana git. Umarım o hala hayattadır diyor. Limana gideceğiz. Gemiyle kaçacağız ha. Okey. Okey, okey, okey. Let's go, let's go. Daha peşimize takılabilecek hiçbir eleman bırakmadım. Eğer ki inip de onları öldürmeseydim onlar bizim hiçbir zaman oradan kaçmamıza izin vermeyecekti yani. Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde kaçmamıza izin vermeyecekti. Yani doğru olanı yaptık yani. Bu, bu arkadaki zaten eleman Allah'a emanet. Sen bir yandan vuruyorsun, ben de bir yandan eziyorum böyle. Bot yerde zombilerden arındı temizle. Ve kapıları kapat. Nasıl yapacağız bu işi? Dur, o dur. Abi reload yapacaksın ha gayret hadi. Kapat kapıyı. Kapat. Hı. Hey Alexi. Seni yaşıyor, gör, yaşıyorken görmek güzel. Seni arkadaşlarımı tanıştırayım. Frank ve Jason. Sizinle tanışmak üzere. Ee, sen olmasaydın ölecek, ölüyor, ölmüş olurduk. Yardımın için teşekkürler. Ama bu, bu yer sadece değil. Sadece bu değil diyor. Neyi kastetti anlamadım. Hani buradan gidiyorduk lan. Gitmiyor muyuz? Kayıt mı ediyoruz? Kaydedik. Aldık. Alex'te görev var mı? Bakalım. Volt Kalesi mi? Dürüst olmak gerekirse bu yer çok da güvenilir değil. Ee, yani çitler eski ve paslı. Ama bir planım var. Ee, jeneratör ve elektrik kablomuz var ama yakıtımız yok diyor.
Washington sahilindeki gaz, yani benzin istasyonuna biraz yakıt getirebilirsem bir elektrikli e, kit üretebiliriz, yapabiliriz. Hayal etsene. Biri dokunuyor ve sürpriz. <laughs> Çarpılıyorlar. Elektrikli kalemiz olacak diyor yani. Yani iyi fikir diyor. Bunu sevdim Mark. Ee, ama onu, onun için bir yardıma ihtiyacım var falan dedi. Tamam, gideceğiz, yakıt alacağız ama gene herhalde bir takım sıkıntılarla karşılaşacağız orada. Dur bakalım. Canlar şimdiden beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Ücretsiz şeyler bunlar zaten. Abone olun ki, abone olun, bildirimleri açın ki yeni modlardan, yeni içeriklerden haberdar olun. Sonra yani böylelikle siz de indirip oynayabilir oluyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz ben linkleri genellikle açıklamayı bırakıyorum. Siz de indirin oynayın diye. O yüzden yani beğenin, abone olun, yorum atın, bildirimleri açın. Ananı avradını, o nasıl oldu? Patlatacak kamyoneti böyle bir şekilde ha. Uç. <laughs> Burada hiç elektrik yok diyor. O yüzden pompalar çalışmayacaktır. Enfektelerin yaklaşmasına izin verme. Ben de onu çalıştırana kadar. Ha, burayı koruyacağız ha. Mark'ın işi bitene kadar bu girişi koruyacağız. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama yapacağız bir şekilde. Ananı avradını, yanlışlıkla patlattık. Tam bir dakika var. Ananı. beş saniye. Lan lan.
Lan vur vur. Kor- Evet, bir de burada koruyoruz. Heh. Yani korumalar bitmiyor. Koruma işleri bitmiyor. Ananı avradını yani harbiden. Nasıl olacak bu iş? Neyse var, Uzi ile muzi ile sıkmayalım mı? Aman burada sıkmıyor. Bu patlar burası. O gelemiyor oradan zaten. Gelmesin. Gelmesin abi. Keşke beyzbol sopamız olaydı da böyle eziyet çekmezdik burada. Adama sıkma lan. Yavşak. Lan lan lan. Lan sık sık sık. Değiştir şunu ya. Vallahi billahi ya. Bak. Senin reload yapacağın yere. Çabuk ol ya. Çabuk ol da. Az daha pantolonuma sıçıyordum. Değil mi? Altıma sıçıyordum. Daha da kötü olmadan gidelim buradan diyor. Bence de. Bak birileri gelirse ben bir şey yapamam vallahi. Şimdi haydutlar maydutlar cartçutlar gelirse ben hiçbir şey yapamam, haberin olsun. Yeter de gelmesin de zaten. Gelmesin yani. Gerek yok abi. Burada zaten dünyanın mücadelesini vermişim. Seni iki tur koruyarak. Daha başka tehditler istemiyorum abi. Bas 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 bas. Elektrikli çitlerimiz olsun ya. Ha, harika. Her şey hazır. Jeneratörü doldur doldurayım. Sonra da izleyelim. Hadi şovu izleyelim. Oo, harbiden dokundukları gibi öldüler. Yanın diyor, yanın. <laughs> Harbiden dokundukları gibi gittiler ha. Çitlere.
Dinlenmem gerek harbiden. Çok yoruldum ama diyor. Vallahi harbiden yorulduk yani orada. Bu görev de böyle tamam. Tabi biz Vice City'den gitmiyor muyduk kanka? Boatyard'a geldik. Yani Boatyard'a, yani bu limana Vice City'den kaçıp gitmek için e, geldik ama gene burada ayak işleri yapıyoruz. Ben çözemedim bu olayı yani. Tuhaf abi. Bundan görev almıyoruz da şu karşıda bir şey var. O ne? Şu ileride bir şey var. Dur bir gidelim bakalım oraya. Oo, canımız gidiyor harbiden. Buna biz de dahiliz. Buna biz de dahiliz. <laughs> Harbiden can götürüyor yani. Hem de fel fena. Ha, bu helikopteri göstermiş. Bu helikopteri işaretliyor. Bu ne helikopteri ki? Dur bakayım. Oo, tarıyor. Oo, tamam tamam, taramalı bu. Böyle tarıyoruz ha, çok iyi. Var mı Vice City'de gidebileceğimiz başka yerler, görevler? Yok. Gene orayı gösteriyor. Yani başka görev kalmadı canlar. Fall of Vice City görevler bitti. Bu helikopter var. Dur lan. Tarasana. Neyle tarıyor lan? Niye taramıyor bu? Evet, tarama modu gitti anasını satayım helikopterde ha. Şu an tarayamıyoruz ya. Bir tık saçmalık oldu ama dur onu çözmeye çalışıyoruz. Niye taramıyor? Vay anasını. İlginç. Atlarım ben de o zaman. Bu modda yüzebildiğimizi söylemiş miydim? <laughs> Ya da gör, ilk bölümde yüzdüm bilmiyorum. Çektim mi de. Bu modda aynı zamanda yüzebiliyoruz da. Oh yeah. Bin buna gidelim anasını satayım. Biraz gezelim. Yani safe bölgeler dışında bölgeler yok başka ya. Ama onu haritada göstermemiş hangi bölge safe, hangi bölgede yok. O gözükmüyor haritada. O kötü yani. Gittim yenisini aldım. Bir tarayalım bakalım.
Bunlar da suya düşerse yüzebiliyor mu lan? Yok. <laughs> Sanki oyun error verecekmiş gibi anasını satayım. <laughs> Öyle bir sıkıyor ki. O bir tanesini vurduk. Tara, taraya taraya bir tanesini vurduk. Bir tane daha gitti. Bir tane daha gitti. Oh yeah. Gitti, gidiyor gidiyor. Hepsini vuruyoruz. Oh yes. Oh yeah. Hop o da gitti. Hop o da gitti. Onlar da gitti. Oh vuruyoruz vallahi. Tarıyoruz, tarıyoruz. Tara tara tara. Kim gelirse önümüze gelene bin tekme yapıyorduk onun gibi. Ama mermi bitti ama. Eyvah. Daha sıkmıyor. Harbiden bunun mermisi de bir yere kadarmış yani. Ondan sonra out. <laughs> Reload yok mu kanka? Şu yanan binaya bir konalım mı? Dur bakalım. Yanmadık. Ben de döveyim anasını. Ne? Siz dövmekte ne var? Ben de döverim sizi. Al. Al gelin lan. Ah, ah, ah. O birbirlerini dövmeye başladı lan. Bir şeyler oluyor orada.
Geber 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 geber. Helal lan bana. Canlar, G T A Fall of Vice City'den bu kadar. Bitti oyun. Demo olarak bitti. Geliştirecek mi, devam edecek mi bilmiyorum. iki bin yirmi birden beri bir ses seda yok yapımcıdan. İnşallah geliştirirler ama. Ee, ananı beni araya aldılar. Tek yumruğa düşüyoruz artık. Şu arabayı patlatak da hepimiz gidelim mi? Tek yumruğa gittim. <laughs> Ee, dedim ki yapımcıdan ses seda yok. İnşallah çıkar bakarız. Beğendisi ben mi, beğendisi ben mi yorum atma, abone olursanız abonesi de bildirim açarsa sevinirim. Ee, bir sonraki oyunlarda ve modlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Saygılar ve sevgiler.